Evet. Şimdi ee, bayağı zamandan beri buradayız. Bakalım ne yapmışız? Kaç tane balık yakalamışız. Şimdi balık ve kuzular. Şeyin kuzusu. Ayşe kuzusu. Ayşe değil ne o kuzun adı?
Deniz, deniz, derya.
Deniz kuzusu. Ha derya, ha, derya kuzusu. Bakalım. Şimdi ha. Derya kuzuları. Gel. Me. Gel gel. Bakın. Aha işte. Kuzu kuzu me. Gördüğünüz gibi bir sürü kuzu var. Bunların evet, bunların hepsini ben yakaladım.
Bazıları yüzme bilmiyor. <laughs> Yavaş.
<laughs> Helal aşağı.
Yavaş.
Olsun, ben yakaladım mı? <laughs> Yakaladım.
<laughs> Yakaladın. Mezgitlerin hepsini yakaladın.
<laughs> Olur mu? Ben çok büyük istavritler yakaladım. Neyse, gördüğünüz gibi şu an hala balıklarla uğraşıyoruz. Şimdi orta denizde yakalandıran şey böyle şeyi çekiyorlar. İpi çekiyorlar, haber veriyorlar. Hani bakkala sepet uzatırsın ya, bir şey ekmek koyar içine böyle yapar. Çek abi falan. Şimdi bakalım, haber bekliyoruz. İnşallah gelecek. Neyse. Görüşürüz.